Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video derlemesi yapacağım. Ee, biraz önce eski videolarımı izlerken, yani daha doğrusu arşivdeki videolara bakarken öyle hoşuma giden videolar oldu. İndirdim, tekrar indirdim, yani arşivime tekrar indirdim, öyle söyleyeyim. Macera dolu anlar yaşamışım. İnanılmaz güzel anlar yaşamışım. Yeri gelmiş ölümüne dans etmişiz, ölümüne çıkmışız, ölümüne tırmanmışız. Hiç arkasını önünü düşünmeden e, tırmandığımız şarampoller, uçurumlar, ne bileyim işte girdiğimiz mağaralar olmuş. Onları görünce aklıma geldi. Dedim hani eskilerden ufak bir karma yapayım. Bu arada e, yani bu videoyu şimdi arkasından yayınlayacağım. Bu arada arkadaşlar abone sayısında bugün bir düşüş yaşamışız. Yani dünden bu yana on on iki abone benim için büyük rakam, on on iki. En azından sizin gibi değerli insanları kaybetmek benim için kötü. Yani muhtemelen izleme sayıları düşük. İşte videolar takip edilmeyince oluyor olabilir. Bir ikincisi de kısaca üzerinden geçeceğim bu konuların. Ee, abone olmayanların izleme oranı yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde, olanların yüzde yirmilerde falan anca. İşte izleyen arkadaşlar lütfen abone olun. Rica ediyorum. Çok zor bir şey değil. Bir abone ol tuşuna basmak. Bu sizden sadece rica, yanlış anlamayın. Ee, böyle bir mecburiyetiniz yok. Abone olmanızı bekliyorum. İşte yorumlarla destek vermenizi istiyorum. Like atın. Güzel bir video derlemesi yaptım. Buyurun videoyu. Abi zirvedeyiz.
Babasını engin mi sandın? Her olur olmazı anam dengin mi sandın? Aylar oldu göremedim. Çantayı bir yok ne hele? Bak yok, yok. Kurban olayım yok.
Hay yavrum, hayat bastır.
Arkadaşlar e, bu hafta yine süper bir mekandayız. Şöyle yukarıya göstereyim. Daha önceden şu yukarıdaki çamların oraya tırmanmıştım. Tek çam ağacının oraya tırmanmıştım. Şu çamlığı gezdim zaten de. Mekan da şöyle. Mükemmel bir ortam var buranın. Bol bol odun var. Ağaçlar bayağı eski, yaşlı ağaçlarımız var. Şöyle ağaçları da göstereyim. Yani daha öncesinde neydi, ne amaçla kullanıldı veya bir yerleşim yerine yakın bir yer miydi bilmiyorum ama ağaçlandırılmış bir bölge. Mükemmel bir alan. Kamp için süper. Zaten daha öncesinde kamp yapan arkadaşlar varmış. Biz de çok geldik buraya. <coughs> Buralarda hala kar var bu arada. Şöyle yeri göstereyim. Ama mekan on numara. Biz bir dönem şurada kamp yapmıştık. Aslında Ege buraya da oturabiliriz ya. Ama yok. Oraya mı oturalım? Ege. Eski kamp alanımızda oturalım ama oraya mı oturalım?
Orası iyi ya.
Burası mı iyi?
Bence orası iyi. Orası eski ya.
Biraz daha korunaklı yani. O yönden iyi. Ağaçlar bu arada çok eski arkadaşlar.
Oraya oturalım abi.
Kırılmış, süreymiş. Neyse biz bir kamp alanı düzenleyelim, ayarımızı yapalım da. Birazdan tekrar görüşürüz. Bugün yine öyle başladık. İşte kahvede, termosla, bozuk termosla falan. Neredeyim? Ee, şu anda şöyle bir tepedeyim. Arkamda bisikletim var. Yani daha doğrusu e, hanenin yeni üyesi Bisan M T X yedi bin dört yüz var. Kendi bisikletim henüz gelmedi. Burası bir mağara. Ee, yalnız tepede bir mağara. Şöyle aşağıda görebiliyorsanız. Yüksekte bir yerde bir mağara. Bisikleti çıkartmak da biraz sorun. Benim başladığım yer. Yani bisiklete başladığımda ilk buraya gelmeye başlamıştım.
Yaklaşık e, dört sene falan öncesi zannedersem ikinci bisiklet turumda buraya çıktım. Gene aynı bu şekilde bir termos, işte e, kahve, biraz yanında tatlı atıştırmalık. Neredeyse aralıksız e, her hafta demeyeyim ama iki haftada bir falan buraya geldim gittim. Bu mağara beni bayağı dinlendirdi. Çünkü hem merkezi görüyorsun yani. Merkez derken işte Sille köyünü görüyorsun şu şekilde. E, hem de sessiz yani, biraz daha yukarıda olunca ister istemez insanlardan uzak, aşağıya gelen insanlar var. Ee, biraz aşağıda dolaşıyorlar ama buraya çok fazla çıkmıyorlar. E, merdiven olan yere çıkıyorum. Yukarı doğru bir çıkış var. Buraya ayrı ayrı odalar yapmışlar ama şöyle göstereyim. Şurada bir havalandırma aydınlatma cam var. Devamda ne var bilmiyorum. Devamda da baca gibi bir şey yukarı doğru gidiyor ama. Evet. Buradan sonra bitmiş diyeceğim, bitmemiş. Bir kat daha yukarı çıkıyor. Evet. Muhteşem bir görüntü ya. Şöyle bakarsanız aşağı doğru. Arkadaşlar gelsinler. Bisiklet aşağıda. Peki. Daha yukarıda çıkmak istemiyorum. Tabii merdivenler zamanla aşınmış. Yani yürümesi bir hayli zor. Tabii daha önceleri yaptıklarında illaki daha kolay şartlarda hareket ediyorlardı. Şöyle arkadaşları görebilirsem. Ege! Harika bir yer var burada. Kat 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 yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Yani bu mağarayı gezdiğime değdi. Yukarıda daha yüzlerce mağara var. Gezer mi ki yukarıları ya? Bir kat daha yukarı çıkarım ama kayıt yaparak çıkması çok ızdıraplı. Mecbur kaydı kapatıp çıkmam gerekecek. Çünkü telefonu tutup aynı anda çıkamam. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da dar. Şuraya çıksam şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yukarı doğru da bir havalandırma var. Yukarı çıksam yukarıda ışık gözüküyor. Ben kaydı kapatıp çıkayım, tekrar açayım arkadaşlar. Geldim. Ee, ayrı bir oda daha. Yani daha doğrusu ayrı bir ev daha. Burada da basamaklar var. Bir kat daha çıkıyorum. Resmen üç kat çıktık ya. Muhteşem bir görüntü yalnız. Şuradan arkadaşa bir daha sesleneyim. Egehan! Bu mağaraya girersen üç kattı burası. Üç kat yukarıya çıkıyorsun. Sen bilirsin, geliyorum ben.
Hep ayrı ayrı odalar yapmışlar. Arkadaşlar görüntüler karanlık. Ben gene yetersiz aydınlatmayla geldim buraya. Flaş ışığıyla bu kadar oluyor. Ama görebiliyorsunuzdur. Muhteşem bir manzarası var. Bir de burada herhalde ocak bari bir yer yani. Daha öncesinde yapılmış. Sonradan kazılan bir yer değil. Şöyle bir girişi var buranın. Aslında tehlikeli de bir giriş çünkü merdiven basamağı kalmamış. Şuradan gene bir havalandırma veya aydınlatma artık. Arkadaş geliyor mu bir bakayım da. Geliyorsa biraz daha oyalanırım ben. Onlar acele ediyorlar diye çıkacağım diye uğraşıyorum. Abi adam çıkartmış bisikleti ya. Arkadaşlar zirveye geldim sayılır. O dik kayalı çıktım. Şu aşağıdaydı. Arkadaşlar selam. Yine dağların tepesinde zirvedeyim. Şöyle aşağıya gösterebilirsem eğer aşağısı baya baya bir derin. Kamp yeri aşağıda arkadaşlar, aşağıda oturuyorlar. Tek başıma tırmandım. Çekiyor. Tırmanmayayım dedim. Yok durayım dedim. Gerek yok dedim ama çekiyor arkadaşlar. Dağ, taş, kaya, bayır bir yerler bulduğum zaman illa bir şeyler yapacağım. Bir aksiyon olacak. İnşallah sağ salim inersem. Bugün e, sokak hayvanlarını beslemeye diye biz bu tarafa geldik. Meram dere tarafı. Şöyle manzarayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok fazla bir sokak hayvanı göremedik. Gelirken iki üç tanesini besledik. E, bu civarlarda da genelde oluyordu ama göremedim. Şimdi gitmeden önce buraya mamaları bırakacağım. Bir kısım mama yanıma ayırırım. Geri dönerken gördüğüm hayvanlara veririm. Arkadaşlarla birlikteyiz. Toplam dört arkadaşız. Onlar aşağıda kaldılar. Allah izin verirse işte birer de çay içer çıkar gideriz. Neyse ben aşağı inince tekrar kayıt açarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şöyle manzaraya karşı sizi bir baş başa bırakayım. Ayağa bir kalkalım önce bir. Şöyle yapalım. Manzara harika. Görüşmek üzere.